Hadi anneciğim sana kolay gelsin. Sen taranayı erit. Ben de hamuru tutmaya gideyim.
Eritim canım, eritim. Öyle yap.
İki kişi birden yapalım işleri. Hem akşam yemeği olsun hem kahvaltı. Çayın altını kapatalım. Çayımızı içtik. Kahvemizi içtik. Sıra tabii ki akşam yemeğine, kahvaltıya. Orada unum var, onu alayım. Hamurumu tutayım bakalım. Yoğuralım. Hamurumu yoğurdum. Şöyle kapağını kapatıyorum ve dinlenmeye bırakıyorum. Mis gibi dızmanlar olacak. Taranam oldu. Şöyle bir tencere 5 kilo tarhana. Gelen yesin, giden yesin. Burada da biberlerimi koydum. Bunlar da biraz örselensinler bakalım. Acı biberlerimiz. Taranama bir de kıtırdak yapacağım üzerine. Tabii ki tepsiye doğrayacağım biz. Öyle seviyoruz. Köy ekmeği de var. Şahane taranam yalnız. Tam tarifli bunun videosu var kanalımda. Ilknur Doğan tarhana yazarsanız yapılışını izlersiniz geçen seneki taranamı. 8 kilo biberden yapmıştım. 3 kilo domates, 3 kilo kuru soğan, 1 bardak peynir diyelim, 1 bardak yoğurt, tuz, salça, bol salça ve bol bol kaynatma. Hiç suyu kalmayana kadar tüm malzemeleri kaynatıyoruz. Özelliği o tarhananın. Yani püf noktalarıyla hepsini vermiştim. Bu sene daha yapmadım. Yaptığım zaman tekrar videosunu çekeceğim. Kaynasın. Biberlerimi de balkona atmıştım bunları kurusunlar diye. Onlardan aldım acı biber. Kimisi tatlı, kimisi acı. Yıkadım onları mis gibi koydum.
Evet anneciğim. En sevdiğini pişirdim. Hem de <laughs> hem de şu tencereye bak.
Ben oldu mu tarhana olmaz mı? Heh. Kazan kazan.
<laughs> Annem az yapar. Ben de tam tersine az yapamam.
Oha, oha.
Şuraya bak.
Bir tencere.
5 kilo tarhana.
Bunu ben bir ayda yerim ancak.
Köye de göndeririz akşama biraz.
He, gönder. Kalanını gönder.
Onlar da yesinler.
Döksek tencereyle olmaz mı?
Dökebilir miyiz ki öyle?
Dur ben dökeyim.
He?
Dur dur dur.
Anne sıcak.
Dur dur hiç uğraşma.
Ha, tamam o zaman sen dök o zaman.
Sen söyle.
Heh, tamam. Koy koy birazcık daha.
Yeter be.
Tamam. Heh.
Hı.
Bak anneciğim pratik hemen.
Hadi.
Ben uğraşacaktım şimdi kepçeyle. Evet. Kıtırdan da koy anne sen.
Koyalım.
Ben bir şey yapayım, sen kıtırdan da koy. Koyu koyu. Mis gibi. Annemi.
Ağustos ayında tarhana.
<laughs> Ben de onu demişim diyecekler bu sıcakta tarhana yenir mi diyecekler ama anneciğim iyi işte, tarhanayı çok seviyor.
Ha desinler vallahi. Oo, bal gibi yenir.
Ben de o seviyor diye yaptım tarhanasını onu. Böyle bak tepside de mis gibi. Biberleri de pörsürttük anne ama bakalım.
Acı mı onlar?
Acı da var içlerinde.
Ha.
Tatlı da var.
Koy dursun orada.
Dur önüne engel olmaz tamam. Burada dursun ha. Biberlerimiz de burada. Acı çıkarsa bak bakalım dene şansına.
Bakacağız.
Annem tatlı yemez. Oh. Hamuru da tuttum. Dızman hamuru da.
Tutun mu? İyi yapmış.
Tarhanadan sonra onu da tepsiye koyup pişiririm.
Tamam. Nilüfer aradı, ne yapıyorsunuz diye.
İyi.
Aramış duymadım.
Araba sesine duyulmaz. Burada gene iyi dur.
Telefon içeride diye ben.
İçeride miydi? Bismillah diyelim bakalım.
Hadi bakalım.
Anne, tarhananın tuzu az.
Tuzu mu az?
Vallahi az.
Serp. Serp, serp, serp.
Hem de tuz attım. Bu tuzun tuzu yok.
Ben.
Tadı yok tuzun.
O. Tuzun şeyi pili yok.
Evet. Sıcak.
Sıcaktır.
Yapacağız da tarhana da. Tarhanalar da yapılacak.
Yapılacak. Bakalım hangine rastlayacak benim tarhana.
Vallahi. Evet.
Hamur koyacağım üstüne, ne yapayım?
Te benim hamur ya baksana.
Ha.
İş ne tadı gidiyor ne bir şey.
İşte dolabım benim dolap değil.
Senin olsun anneciğim, normal dolapta da durmuş o. Hani derin dondurucu olmayıp da pomaklar aşağıya koyarmış.
Ben ne bileyim aşağıda durur mu bozulur mu?
Dururmuş. Hatta yoğurt kovalarına koyarmışlar. Kaşık kaşık alırmışlar.
Necmiye bana öyle yaparmış ya.
Necmiye ablam yaparsa olur. O turşunun tarifini verdi bana nasıl? Lahana turşusunu. Hiç bunda tadı gitmeyi. Hep ekşi.
Mis gibi koktu.
Nasıl?
Da buraya geldi kokusu.
<laughs> Ya. Yaş tarhana öyle. Kuru tarhananın tadı şey gidiyor. Hani ekşiliği gidiyor. Bunun ekşiliği gitmeyi. İlk günkü gibi. Yap.
Biber zehirmiş.
Hadi be ha, bak iyi ki de yapmışım o zaman.
Vallahi acı. Artık turşu da istenecek.
Yapacağız anne, yapacağız. Senin tarhananı da yapacağız. Kararız onu, ne olacak? Malzemelerini alalım. Kendi tarhanamı da senin tarhananı da hepsini yapacağız.
Alırım ben onun malzemesini. Ateşlikte.
Evet, kaynatırız orada.
Orada güzel oluyor.
Sonra kararım ben onu. Biraz zaten kardık mı iş bitti.
Herhalde.
Her gün hemen ilk günü yoğrulmayız zaten, bir iki gün. Kabarmaya başladığı zaman yoğuracağız onu. Tam 9 gün değil mi anne?
9 yıl.
Tam 9 gün tut.
Ne kadar durursa o kadar güzel oluyor.
9 gün 10 gün bile tuttuğumuz oluyor bizim bu tarhanaları.
Tabii.
Soruylar da.
Evet.
Tarifini gene biz size yaparken videosunu çekeceğiz.
Evet. Gelin yapın, elin gelecek, ben de yapacaklar anayı.
Belki ben de sende yaparım. Sendeki haftaya rastlatırım.
Rastlarsa güzel oluyor. Ateşlikte güzel oluyor.
Değil mi?
Burada ne kadar kaynatsan biberler erimi erise de
Orada yaparım ben de. Evet. Tüpte çok zor kaynayı. Öyle yapayım. Ben de alayım malzememi.
gel. Al vallahi gel.
Köyde yapayım anne tarhanamı.
Bak ne tarhana oluyor.
Öyle. Evet, orada yaparım orada.
Al salçanı.
Evet. Şöyle bir manzaramızı da çekelim. Balkonumuz da serinledi. Şimdi anneciğimizle biz tarhanamızı yiyelim. Yaparsanız size de afiyet olsun diyelim. Bize de afiyet olsun. Evet, çayımızı aldık. Şöyle mis gibi cennetimizde anneciğimle birlikte çay keyfi yapalım. Biz aç karınla çayı severiz. Annem çok sever. O alıştırdı bizi aç karınla çaya, kahve.
Aç karnına bayılırız.
Evet. Şimdi biz de yemekten önce bir çayımızı içelim. Daha sonra da yemeğimizi yeriz anneciğim. Tızbanlarım pişti. Bu tepsim yeni çıktı fırından, sıcak sıcak. Mis gibi. Şöyle bir çatal alalım.
Bence bu sıcak olanı masaya götüreceğim. Öteki bu pişerken soğudu. Şuraya bakın. Sünger, sünger mübarek. Poğaça da yanında bunun hafif kalır yani. Poğaçadan da güzel börek gibi. Mis, mis. Bu tepsi ilk pişen tepsi. Bu sıcak olanı götüreceğim masaya. Oh, süper olmuş. Süper, içinde peynir eriyor. Sosu desen o kadar lezzet veriyor ona ki. Dızmanın zaten önemli püf noktası bu sosu. Buna kaymak katan da varmış. Biz yoğurt, sıvı yağ katıyoruz, yumurta. Süper oluyor. Evet, dumanı tüten dızmanımı aldım. Anneciğimle birlikte şöyle çayımızı da aldık. Anne sen istersen çıkar.
Çıkarayım mı?
Çıkar bakalım. Bez bak orada. Tepsiyi tutma. Sıcağı getirdim dedim, sıcak sıcak. Öteki soğudu bu pişene kadar. Böyle çıkar bakalım. Ben buradan çıkarayım kendime bir tane. Oh oh oh.
Uf, çok güzel olmuş.
<laughs> Yumuşak olmuş, yumuşak. Ben dedim sert dedim ama anne.
Olmuş olmuş, güzel olmuş.
Oh oh.
Mis mis.
Harika. Ben dayanamadım, tattım bile.
Sana çıkarayım mı?
Ben çıkarım anneciğim.
Ha.
Sen kendine şey yap.
Çıkardım ben.
Çıkar çıkar, ben kendime çıkarım. Sen başla.
Sıcak sıcak.
Acıktık. Şöyle dızmanımızı yiyelim bakalım. Annem bir de tadımını yapsın. Nasıl?
Mis mis mis.
<laughs> Ne diyoruz? Yaparsanız size de 10 puan değil bak anne.
10 puan.
Size de afiyet olsun. Bize de afiyet olsun.